Herkese merhaba, benim adım Sercan. CoinTürk T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir N F T projesinin topluluğu üzerine sunacağı bir utility'den bahsedeceğim. Aslında biz buna yarar sağlamak diyoruz ama onun öncesinde N F T'ler hakkında araştırmalar yapıyorsanız, N F T'leri takip ediyorsanız, bu alanda bir nebze de olsa kendinizi teorik ve teknik anlamda geliştirdiyseniz arkadaşlar, bundan sonrasında iş aslında tamamıyla bir koleksiyon takibine kalıyor. Yani koleksiyon takibinden kastım bir projenin size sağlayacağı yararlara bakmanız gerekiyor. Bunu da hemen şu şekilde örnekleyebilirim. Biz nasıl ki normal hayatımızda bir şeyi almadan önce bize bir şey vermesi lazım, değil mi? Yani onu beğenmemiz lazım ya da onu satın almamız için bizde bir şeyler uyandırması lazım. N F T sektöründe de, yani koleksiyon takibinde de yarar sağlamak, yani utility diye tabir ediyoruz biz bunu. Utility'sinin bize bir şeyleri sunması, bizi çekmesi gerekiyor. Bunu da örneklendirmem gerekirse proje ekibi projeyi çıkarmadan önce kendisine yatırım yapacak kişilere bir şey sunar. Buna da biz roadmap deriz, yani yol haritası deriz ve bize der ki sen bu projeye yatırım yapacaksan benim sunduğum yol haritasında işte ben Ocak ayında şunu yapacağım, Şubat ayında bunu gerçekleştireceğim, Haziran ayında da bu çıkacak. İşte biz bu okumaları gerçekleştirdiğimiz zaman kafamızda bu güzel etkiler yaratıyorsa arkadaşlar, bu proje bizim açımızdan değerlidir. Sunacağı güzel şeyler vardır diye biz bu projeye yatırım yaparız. Bu verdiğim örneklerden yola çıkacak olursam Türkiye'nin önde gelen N F T projelerinden bir tanesi olan Fluffy Polar Bears ekibi yakın zamanda topluluğu için bir utility duyuracak. Bu utility'de arkadaşlar bebek Fluffy'ler gelecek. Yani bizler artık N F T sektöründe bebek N F T'lere sahip olacağız. Tabi ister istemez aklınıza hemen sorular oluşuyor. Ben bu bebek Fluffy'lere nasıl sahip olacağım ya da sahip olduktan sonra bu benim ne işime yarayacak? Şimdi dilerseniz hızlı bir şekilde sizler için cevaplandırmaya çalışayım. İlk maddeye bakacak olursak bebek Fluffy'lere sahip olabilmemiz için arkadaşlar ayrı bir koleksiyon ve ayrı bir kontrat üzerinden mintleme işlemi gerçekleştireceğiz. Yani bu bir airdrop olarak, hediye olarak düşünülmesin diyeceğim ama hediye olarak düşünebilirsiniz. Tek fark bunun proje ekibi tarafından bizim cüzdanlarımıza yollanmayacak olması. Tamamıyla mintleme işlemini biz gerçekleştireceğiz. Mintleme işlemini gerçekleştirebilmemiz için elimizde ana koleksiyondan, yani Fluffy Polar Bears N F T koleksiyonundan iki tane N F T karakteri olması gerekiyor. Tabi akıllarda yeni bir soru oluşmasın. Branding üreme aşamasını gerçekleştirebilmemiz için normal hayatta olduğu gibi N F T karakterlerimiz dişi ya da erkek cinsiyet farkına gerek duyulmayacak arkadaşlar. Dediğim gibi elimizde iki tane Fluffy karakteri olması yeterli olacak. Ama proje ekibi buna şöyle bir çeşitlendirme getirmiş. Daha doğrusu şöyle bir kural getirmiş diyeyim. Diyelim ki mint tarihinde Fluffy Polar Bears N F T karakterlerinden birkaç tane aldınız ya da bir şekilde bu videoya denk geldiniz. Bebek Fluffy'ler Mayıs ayının sonuna doğru çıkacağı için o tarihe kadar birkaç tane Fluffy Polar Bears N F T karakteri edindiniz. İşte proje ekibi diyor ki bunları satın aldığınız zaman, koleksiyonunuza dahil ettiğiniz zaman arkadaşlar bu bebek koleksiyonları çıkana kadar hiçbir şekilde listeleme aşamasına geçmemeniz gerekiyor diyor. Yani satışa koymamanız gerektiğini söylüyor. Burada da aslında Projesine yatırım yapan koleksiyonerlerin N F T'lerine değer verdiğini görmek istiyor. Bence bu güzel bir kural. Bu olması gereken bir kural. Biz bunu aslında hodl etmek diyoruz. Hodl yani bir N F T projesinden N F T karakterini satın aldığın zaman bunu kenara atıp unutmak diye tabir ediliyor. Bu şartları yerine getirdikten sonra aslında en önemli şartlardan bir tanesi, aslında bu şart değil, çok güzel bir haber. Çünkü mintleme işlemini gerçekleştirirken iki tane Fluffy Polar Bears N F T karakteri elimizde olacak ama diğer yandan da bir miktar token yakmamızı isteyecek bizden. İşte burada da ekosisteme yeni bir token'ın dahil olacağı haberini veriyor. Buna da biz Ice Token diyoruz arkadaşlar. Ve bunu da şu şekilde müjdeli haberlerle bize sunuyor. Mint tarihinden itibaren bir N F T karakteri aldınız ya da zaman geçti, mint tarihine yetişemediniz. Yine aynı şekilde N F T karakterleri var Fluffy Polar Bears N F T koleksiyonunuzda. İşte o zamandan bu zamana kadar elinizde tuttuğunuz Fluffy karakterleri için cüzdanlarınıza Ice Token yatırılacak diye bir müjdeli haber veriyor. Umarım bu gerçekleşir çünkü uzun süre zarfında elinde Fluffy tutan arkadaşlarımız var. Bu da onlar için güzel bir aslında yatırım olacaktır. Ve dediğim gibi hem iki Fluffy elimizde tutacağız hem de bu Ice Token'dan bir miktar yakarak arkadaşlar bebek Fluffy'yi mintleme işlemini gerçekleştireceğiz ve böylelikle bebek N F T karakterimize sahip olacağız. Bu işin mintleme kısmı. Bunları gerçekleştirdiysek artık bebek Fluffy'lerimizi mintleyebileceğiz. Ama bunun dışında dilerseniz bebek Fluffy'lerimizin özellikleri, karakterleri nasıl olacak, ben bunu mintlersem ne işime yarayacak gibi sorulara da hemen cevap vereyim. Bebek Fluffy'lerimizin trait özellikleri, yani karakter özellikleri diyoruz biz bunlara. Random bir şekilde, rastgele bir şekilde belirlenecek arkadaşlar. Yani şu ekranda görmüş olduğunuz iki tane Fluffy bana ait. İşte bir tanesinde şapka var, bir tanesinde kahve fincanı var. Bebek de işte bunlardan bir tanesini alacak diye bir zorunluluk olmayacak. Tamamıyla random bir şekilde bu bebeğe geçecek. Aynı şekilde şu aksesuar var, şu kıyafet var diye ondan bir tanesinin geçme gibi bir zorunluluğu yok. Sadece proje ekibi burada şöyle bir şey belirlemiş. Mendel kanunları diye tabir edilen, normal hayatta da kullanılan D N A yapısal özelliklerinden göz renginin bebeğe geçeceği söyleniyor. Bunu da hep birlikte nasıl olduğunu göreceğiz. Elde edeceğimiz bebek Fluffy'lere bir nadirlik özelliği gelecek. Bunu da B bir, B iki, B üç olarak sınıflandırmışlar. Buradaki B üç sınıfı en nadir özelliklere sahip olan sınıf olacak. Bunu da kendi içinde yüzdelik dilimlerle arkadaşlar sınıflandırmışlar. Yani diyelim ki bir B üç sınıfı bebeğe sahip oluyorsunuz. Bunun yüzdesi ne kadar fazlaysa kendi içinde de o kadar nadirlik özelliği artacakmış. Bu nadirlik özellikleri ne belirleyecek diyorsanız arkadaşlar, bunu hemen diğer bir koleksiyon olan Ninja Squad N F T koleksiyonundan örnek vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi N F T karakterleri çıkarken kategorilere de ayırabiliyoruz onları özellikleri bakımından. Ninja Squad'da da bu işte Wagmi, Deep Alpha, Normal Ninja diye ayrılabiliyor. Aynı şekilde bunlar Fluffy'lerde de var.
Normal Fluffy'ler, S ya da S özelliklerine sahip olan Fluffy'ler gibi işte kılık kıyafet bakımından daha ayrıntılı özelliklere sahip olan Fluffy'ler de var. Ekranda görmüş olduğunuz tabloda işte üreme işlemi gerçekleştirirken iki tane normal Fluffy'ye sahipseniz nadirlik özellikleri yüzdelik şekilde belirt. Ya da normalle bir set üyesi olan N F T karakterine sahipseniz onlar üreme işlemi gerçekleştirdiğinde hangi nadirlik sınıfına denk geliyorsa bunların hepsi arkadaşlar tabloda gösterilmiş. Sonuç olarak bu tabloya göre bebek Fluffy'lerimizin hangi sınıf, hangi nadirlikte, hangi yüzdelik dilimde özelliklere sahip olacağını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bir sonraki soru olan güzel bir soru çünkü bu. Ben bu N F T karakterini aldıktan sonra bu benim ne işime yarayacak, ne yapacağım? Bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Siz şimdi bir ekstradan N F T karakterine sahip olmuş oluyorsunuz ama bununla kalmıyorsunuz. Bildiğiniz gibi çoğu N F T projesinin çıkaracağı bir oyun projesi var. Bu oyun projesinde de arkadaşlar bunu kar topu savaşları diye belirlemişler. Biz bu bebek Fluffy'lerimizi bu kar topu savaşları oyununda arkadaşlar büyütme işlemini gerçekleştireceğiz. Onları besleyeceğiz, geliştireceğiz, büyüteceğiz. Belki tokenlarımızı bu oyun içerisinde bile kullanacağız arkadaşlar. Aslında bu çok güzel bir haber çünkü bebek Fluffy'lerimizin gelişimini tamamıyla bu oyun üzerinden izlemiş olacağız. Bu şekilde tek bir utility değil, iki tane utility duymuş olduk. Birincisi elimizde tuttuğumuz ana koleksiyondaki N F T karakterleri sayesinde yeni bir N F T karakteri elde edeceğiz. İkincisi de ekosisteme dahil olan bir token kazanacağız. Ice Token. Bununla birlikte arkadaşlar değerimize değer katacağız. Böylelikle doğru konuşmak gerekirse aslında N F T üzerine olan ön yargıları bir nebze olsun yıkmak gerekiyor. Çünkü baktığınız zaman bireysel olarak bu işlerle tek bir kişi ilgilenmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sektörde birçok ilgili arkadaş var ve ortaya koydukları projeleri geliştirmeye çalışıyorlar, iyileştirmeye çalışıyorlar ve gelecek dünyayı hızlı bir şekilde inşa etmek istiyorlar. Sizler de geleceği şekillendiren teknolojiden uzak kalmak istemiyorsanız lütfen N F T'ler hakkında araştırmalar yapın, okumalar gerçekleştirin ve bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız videoya beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.